Konuşun bakayım işbirlikçiler. Nerede bu kız?
Vallahi biz bir şey yapmadık.
Vallahi görmedik dedeciğim, biz bilmiyoruz.
Yalan konuşmayın bana. Bak bu kulaklardan sizi duvara çivilerim ha. Nerede bu kız? Şakam yok, biliyorsunuz bunu.
Aa, yeter ama canım. Nerede nerede? Bu uyguladığınız psikolojik şiddet resmen.
Baba baba baba. O kız bir saat içinde buraya gelmesin, siz şiddeti o zaman görürsünüz. Emine. Emine.
Hani verdiğin hap fili bile uyutuyordu.
Niye iki saat içinde uyandı bu adam?
Hiç anlamadım, bilmiyorum, yanlış mı ilaç verdik, ne yaptık?
Dede yanlış dede. Dede değil bu. Robocop.
Olabilir.
Hayat. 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 Murat Bey odasında değil diyecektim.
Bırak onları. Neden buradasın?
Ben sana söylemeyi çok istedim. Dün gece, daha önce, bu yalanı söylediğim ilk günden beri her dakika, her an sana söylemek istedim.
Çağla, bugünkü bütün randevularını iptal et.
Bana inanmak zorundasın.
Beni aylarca aptal yerine koydun sen.
Seni kaybetmekten korktum.
Ben sana aşık oldum. Herkesten çok güvendim sana.
Çok üzgünüm.
Kalbimi açtım sana.
Affet ne olur.
Sana hiç yalan söylemedim.
Evet ben söyledim. Mecbur kaldım.
Boş laf bunlar.
Bana bak. Ben sevdiğin o kadınım. Hayatını.
Hiç kimsesin artık benim için.
Sesimi duymuyorsun bile Murat.
Gerçeği söylemedin. Çünkü Müsteşar Kemal Bey'in kızı Suna Pektaş olmak, balıkçı Sefer Uzun'un kızı olmaktan daha havalıydı değil mi?
Yapma. Ben ailemden utanmadım. Ben sadece yalan söyledim.
Başkasının hayatını çaldın sen. İsmini, işini.
Çok pişmanım.